Yıl bin dokuz yüz on beş. Birbirlerini hiç tanımayan insanlar İngiltere, Fransa, Kanada, Yeni Zelanda ve Avustralya gibi dünyanın farklı ülkelerinden toplanıp geldiler. Çağının en modern silah ve teçhizatları, devasa gemileri vardı. Hiç bilmedikleri bir ülkenin toprağını işgale ve hiç tanımadıkları insanlarla savaşmaya gelmişlerdi. Onlara bu savaşın sonunda dünyanın daha özgür, daha yaşanılası bir yer olacağı anlatılmıştı. Savaşta amaç, önce donanmalarla, daha sonra da kara birlikleriyle Çanakkale'yi geçerek İstanbul'a ulaşmaktı. Çünkü işgalciler, İstanbul düşerse ardından tüm Osmanlı'nın düşeceğine inanıyorlardı. Lakin hesaba katmadıkları bir şey vardı. O da savaş sonrası Amerika Birleşik Devletleri Generali Patton'ın sözlü ifadesinde vücut bulan, davasına inanmış insan unsuru. Tarih boyunca Troya, Aka, Sparta, Pers ve Roma, Ceneviz, Venedik ve nihayet Osmanlı Türklerinin kontrolüne geçmiş olan Çanakkale, bu devletlerin kültür ve tarih eserlerini günümüze taşıyan eşsiz bir açık hava müzesidir. Asya'yı Avrupa'yla, Karadeniz'i Marmara ve Ege ile buluşturan konumu, kirlenmemiş doğası, tarihe saygıda kusur etmeden gelişen modern yapısıyla tam bir saygı ve vefa kentidir Çanakkale. Antik çağlarda Boğaz'ın Avrupa yakasında Afrodit'in rahibesi Sestoslu güzel Hero'yla, Anadolu yakasında Abidos kralının oğlu Leander'in dramatik öyküsünün de yaşandığı bir sevda kentidir. Her gece bir kulede sevgilisi Hero'nun yaktığı meşalenin ışığını izleyerek, Boğaz'ı doğudan batıya yüzerek geçen yiğit Leander, fırtınalı bir gecede Hero'nun yaktığı meşale sönünce yolunu kaybeder ve sevdası uğruna Boğaz'ın mavi sularında sonsuzluğu kucaklar.
Modern hayatla tarihin bir arada yaşandığı Çanakkale, Boğaz kenti karakterini yansıttığı Arnavut kaldırımlı cadde ve sokaklarıyla, dünyanın dört bir yanından gelen güler yüzlü insan görüntüleriyle hoşgörü ve barış şehri olduğunu adım attığınız ilk andan itibaren hissettirir size. Kordonda sıralanan boğaz manzaralı nezih kafelerde ve mekanlarda eğlenen insanların sesleri gece gündüz yankılanır Çanakkale sokaklarında. Çanakkale'nin çok iyi korunmuş tarihi mirasını yansıtan ve güvenlik adına Boğaz'ın her iki yakasına yapılmış olan Seddülbahir Kalesi, Kumkale ve gerçekten de gerektiğinde Boğaz'ı bir anlamda kilitleyerek kapatmak amacıyla kullanılan ve Boğaz'ın en dar yerine karşılıklı inşa edilen Çimenlik Kalesi ve Kilitbahir Kaleleri, Saat Kulesi, Aynalı Çarşı ve Sinagog, özgün ve bir o kadar da renkli halleriyle ziyaretçilerine eski zamanları yaşatır. Çanakkale'de tarihi eserlerin saygı ve özenle muhafaza edildiği Arkeoloji Müzesi, Kent Müzesi ve Çanakkale Evi, bu coğrafyada geçmişin izlerini sürebileceğiniz nadide mekanlardır.
Kentin orta yerine yerleştirilmiş, tüm dünyada büyük yankı uyandıran Troya filminin ana objelerinden biri olan Troya atı ise bir dönemin sessiz tanığı gibi mağrur ve dingin bakar Çanakkale şehrine. Bir tarih hazinesi olmanın yanında işlevsel altyapısı, modern eğitim ve spor tesisleriyle tam bir medeniyet şehridir Çanakkale. Mitolojik tanrılar arasında rekabet yaratan eski temellerinin üzerine dokuz kez yeniden inşa edilen, uğruna Yunan, Roma, Pers, Makedon, Sparta gibi birçok medeniyetin savaş verdiği tanrısal Akilleus'un kahraman Hektor'u öldürmesine neden olan ve Batı edebiyatının kurucusu Ozan Homeros'a destan yazdıran şiirsel antik kent, Troya. Ne gariptir ki güzelliğiyle bu kadar ünlü olan bu şehir, hem dünyanın ilk güzellik yarışmasına hem de güzellik yüzünden çıkan ilk savaşa ve tarihe geçen büyük bir hileye sahne olmuştur. Athena, Afrodit ve Hera arasındaki güzellik yarışı, dünyanın en güzel kadını Spartalı Helen'le Troya Prensi Paris'in trajik kaderi olur. Güzel Helen uğruna Akhalılar ve Troyalılar arasında yaşanan on yıllık savaşı ise, içine seçilmiş savaşçıların saklandığı tahtadan yapılmış at hilesi bitirecektir. Assos, Aristoteles'in eğitmenlik yaptığı, Aziz Paulus'un ziyaret edip kutsadığı, Tanrıça Athena'nın zirvesinde bir tapınakla yüceltildiği eşsiz antik kent. Assos, diğer adıyla Behramkale şehri, milattan önce altıncı yüzyılda Akropol'ün tepesine inşa edilen Athena Tapınağı'nın yanı sıra antik tiyatrosu, içinde on dördüncü yüzyılda Sultan birinci Murat tarafından yaptırılan cami, köprü ve Osmanlı Kalesi ile önemli bir tarihi mekandır.
Estetik taş binaların süslediği Behramkale Köyü, Şirin Limanı, Temmuz sıcağında bile insana enerji aşılayan serin, billur renkte ve berrak deniziyle küçük bir doğal cennettir. Kesintisiz bir medeniyetler zincirini ifade eden Çanakkale coğrafyası, Ezine ilçesinde bulunan Alexandria Troas Antik Kenti, Lidyalılar, Persler, Makedonlar ve Romalıların izlerini günümüze taşırken, Çanakkale Ayvacık ilçesi, Gülpınar beldesindeki Apollon Smintheus kutsal mekanı, bu topraklarda kök salmış binlerce yıllık inanç kültürlerini kulağımıza fısıldar. Biga ilçesi sınırları içerisinde bulunan Parion Antik Kenti ise, ismini mitolojik tanrılar Dionysos'la Afrodit'in oğlundan alan tam bir tanrılar şehridir. Çanakkale Boğazı'nın çıkışında adeta boğazın bekçileri gibi sağda ve solda duran iki şirin ada vardır. Bunlardan sağdakinin adı Gökçeada İmroz'dur. Kendine özgü çağlayanları, koyları, peynir kayalıkları gibi jeolojik oluşumlarıyla bu ada insanda merak hissi uyandıran bir coğrafyadır. Bu adada bir yanda sakin, doğal ve sağlıklı bir yaşam sürerken, bir yanda da Türkiye'nin ilk sualtı milli parkı olan Yıldız Koy'da tüplü dalışın, aydınlık sahilinde rüzgar sörfünün heyecanını yaşayabilirsiniz. Boğaz çıkışının solunda bulunan Bozcaada ise her türlü inanışın ve geleneğin özgürce yaşandığı bir tarih, doğa ve şarap adasıdır. Çok iyi durumda olan kalesi, temiz enerji üretimi için iki bin yılında kurulan on yedi adet rüzgar türbini, organik tarımla üretilen türlü çeşit ürünleriyle tarih ve doğadan nasibinizi alırsınız. Ayrıca adada kendine özgü üretilen şarapların ünü ise herkesçe bilinmektedir. Çanakkale'nin her ilçesinde attığınız her adımda bir doğal cennet, tarih ve sanat harikasıyla burun buruna gelirsiniz. Kaz Dağları Ege'nin akciğerleri gibidir.
Bölgede bulunan kaplıcalarsa doğal sağlık merkezleridir adeta. Doğallık bölgenin ortak özelliğidir. Bölgede doğal yöntemlerle üretilen zeytin, zeytinyağı ve meşhur Ezine beyaz peyniri gibi bin bir çeşit doğal ürün ve bu ürünlerden usta ellerde üretilen bölgeye has yemekler misafirlerini beklemektedir. Bölge Türkiye'de olta balıkçılığının en başarılı ve en büyük çapta yapılmasıyla da ayrıca ünlüdür. Çanakkale domatesinin ünü ise çoktan ülke sınırlarını aşmıştır. Çanakkale'nin kirlenmemiş topraklarında organik yöntemlerle üretilen türlü çeşit ürün, usta ellerde sevgiyle harmanlanarak kimi zaman biga köftesi olur, efi badem, peynir helvası olur, misafirlere saygıyla sunulur. Dünyanın farklı köşelerinden insanların savaşmak için geldiği bu topraklarda binlerce ailenin mazisi yatmaktadır. Bu mazide yaşanan savaş bazen mermilerin havada çarpıştığı kadar çetin ve acımasız, bazen de mevzideki yaralıların dost düşman ayırt edilmeksizin taşındığı kadar duygusal sahneler yaşatmıştır. bin dokuz yüz on beşte bu topraklarda savaşan yabancıların hem savaş ve barıştan alınan dersler ve kurulan dostluklar adına hem de bu topraklarda bıraktıkları binlerce şehidin anısına ziyaret ettiği, onlarca cephede aylarca savaşılmış, yakın tarihimizdeki Türk özgürlük mücadelesinin öncüsü anıtsal yarımada. Gelibolu. Bir büyük savaşa ve büyük bir barışa sebep olmuş Gelibolu toprakları, kimi zaman bin beş yüz on üç tarihli ilk dünya haritasını çizen Piri Reis'le bilimin, kimi zaman da Mevlevi hanesiyle hoşgörünün ev sahibi olmuştur. Yakın dünya tarihinin en büyük kara savaşlarından birinin cereyan ettiği Gelibolu Yarımadası ve Eceabat'ta bu savaşta hayatlarını kaybeden, yaralanan ve kaybolan tüm insanların ve yaşananların hatırlanması için elli yedinci Alay Şehitliği, Yaralı Asker Anıtı, Şehitler Abidesi, onlarca anıt, şehitlik, tanıtım merkezi ve binlerce anıt mezar yapılmıştır.
Yepyeni başlangıçlara vesile olmasını umduğumuz destansı bir Çanakkale gün batımında bir daha savaşların olmaması için Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Çanakkale için söylediği vecize yankılanıyor kulaklarımızda. Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içerisinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Varoluş ve yeniden doğuşun şehri Çanakkale.